Evet arkadaşlar, Sanyoklarımızı çalıştırdık Allah'ın izniyle. Birisi İstanbul'dan geldi bugün çekiciyle. Birisi Kocaeli'nden geldi. Bu arabadaki sorunu henüz çözmüş değilim. Arabada geç kalkma var. Yani bire takıp kalktığınızda geç toparlıyor. Muhtemelen turbo teşkilatı ile ilgili bir sıkıntı var. Turbocu arkadaşımı çağırdım. Onun da desteğiyle yarın inşallah arabaya tekrardan bakacağız. Ama İstanbul'dan gelen Muhammed kardeşimizin Sanyok arabası çok şükür bitti. Bu araçta araba çalıştığı zaman rolantide stop etme hastalığı vardı. Çok şükür enjektörleri kırmadan söktük. Uzun uğraşlar sonucunda. Gördüğünüz gibi araba ne kadar sakin, sessiz sakin çalışıyor. Aracın aküsü boşalmıştı. Akü şarj cihazımızla komple şarj ettik. Yaklaşık bir 6-7 saatlik şarjdan sonra akümüz de basmaya başladı. Aracımızda gezdik. Testini yaptık. Herhangi bir vuruntu, şakırtı, tekleme, sallama gibi sorunlar yok. İki aracı da bitirdik. Şu diğer aracın çekmeme sorunu zaten turbocunun bakması gerekiyor normalde. Onu da teslim edeceğim. Muhammed abimizin arabası da bitti. Bu Sanyok arabalarında her zaman söylüyorum. Aklıma geldikçe paylaşıyorum. Yine söylemek istiyorum. Enjektörlerin bak söktüm. Şöyle bir durumunu göstermek istiyorum size. Gördüğünüz gibi enjektör çürümüş. Çok zor söktüm. Şu gördüğünüz olduğunuz uç kısım erimiş. Yani kalınlığı incelmiş. Üçüncü gözle dördüncü göz beni çok uğraştırdı zaten. Birlik çok rahat çıktı. Enjektörleri test makinesine koyduğumda hiç ölçüm alamadım. Direkt test saatinde bile zaten direkt geriye basma vardı. Bu enjektör valflerinin bozuk olduğu anlamına geliyor. Muhtemelen orijinal. İlk kez sökülüyor bunlar. Çünkü bir kere sökülmüş olsaydı böyle zor çıkmazdı. Yani Sanyok binicilerinin, Tata Xenon binici arkadaşlarımızın, abilerimizin bilgisine bu arabalarda enjektör bakımlarını zamanında yaptırın. Çünkü enjektör kilitleyip sardığında, içinde koptuğunda silindir kapağına kadar bu iş gidiyor. Bugünün parasıyla 15-20 bin lira paranız gider. Az bir para değil. Dikkat edilmesi gereken bir olay bu. Bir de bu Sanyoklarda şu görmüş olduğunuz mazot filtresi var arkadaşlar. 3 girişli. Şu da şase filtresi 2 girişli. Bu arabalarda mazot filtresini iki yağ bakımında değil de her yağ bakımında değişmeniz daha önemli, daha iyi olur.
Çünkü bunların enjektörleri delfi olduğu için ssangyong arabalarının, yani pompacılara göre, bizlere göre zayıf enjektör anlamına geliyor. Nazik enjektör anlamına geliyor. Mazot filtresi tıkandığında yakıtı süzmeden verir enjektörlere ve enjektörleri bozarsınız. Bugün en kötü bir enjektör maliyeti, enjektör yani işi çıktığı zaman 6000 lira gibi rakam sizi bekliyor. Sıfırı söylemiyorum bile. 15-20 arasında oldu fiyatları maalesef. Mazot filtresinde yani Türkiye'nin illerinden bahsedeyim. Atıyorum Van'da. Ssangyong olarak belki bulamazsınız filtreyi ama 2003 modelle 2012 model arası Ford Connect'lerin mazot filtresi birebir aynısıdır. Birebir Ford'cudan gidip alıp takabilirsiniz. Biz devamlı takıyoruz zaten. Ssangyong olarak aldığınız zaman zaten fiyat da biraz farklı oluyor. Yüksek oluyor. Ford'da bu fiyat biraz daha uygun oluyor. Dikkat edilmesi gereken ssangyong arabalarında anlattığım gibi bu enjektör problemi. Isıtıcı bujilerine zaten bir şey yapamazsınız. Eğer sarmışsa, çıkmıyorsa hiç uğraşmayın. Çok eksi havalarda, bu doğu için tabii önemli. Eksi havalarda arabayı zorlar. Sabah ilk marş anında geç çalışma yapar. Bu sizi üzebilir, yorabilir. Onun için ısıtıcı bujilerin de kontrollerini, enjektörlerin hemen şöyle yanında gördüğünüz gibi kablosunu çekip altını, akünün alt başından bir kablo yardımıyla kafasına değdirerek sağlam patlak olduğunu anlarsınız. Çıt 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 yaparsa sağlam zaten. Hiçbir tepkime yoksa o buji patlaktır. Sökerken de işte yerinde kırılma ihtimali olduğu için biraz tehlikeli maalesef. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Bir de ssangyong aksiyonlarda, Kyron'larda en çok baş ağrıtan sorun da şu arkadaşlar. Bunların bu gergisi var. Zincir gergisi, triger gergisi. Triger gergisinde boşluk oluyor. Gergi tam doldurma yapmıyor. Mesela bu arabada hafiften bir ses var zincirinde. Bunun biz daha beterlerini de gördük. Şu anda abinin başını ağrıtmaz. Ama zincir bakım şeyi zamanında gelmiş yani normalde. Bu araba İstanbul'da 2-3 ay yatmış arkadaşlar. Bu videoyu paylaşmadan önce de abimizden müsaade alacağız önce. Paylaş derse paylaşacağız. Paylaş demezse bunu klasörümüze ekleyeceğiz. Şimdilik aklıma gelenler arkadaşlar bunlar. Elimizden geldiği kadar yine destek olmaya çalışıyoruz. Çok arayan oluyor, çok soran oluyor. Cevap veremediğimizde yanlış anlamayın. İş yerini arayabilirsiniz. 0312 395 22 16'dan şöyle çekeyim numarayı da. Hiç numara görünmüyor ama 0312 395 22 16'dan bize ulaşabilirsiniz. Bir de şunu söyleyeyim not olarak. Ssangyong arabalarında şu görmüş olduğunuz turbo wastegate'i var. Turbo wastegate'in hortumuna dikkat edin. Yani şu hortum. Bu hortum şöyle görmüş olduğunuz gibi turbo besleme valfinin üst tarafına geçecek. Alt tarafı geçerse aracı çekmez, turboya geçmez. Buna çok dikkat edin. Bu hortum patlak olduğu zaman da yine aynı şekilde aracın çekişi çok zayıf olur.
Çok soru geliyor bize. Elimizden geldiği kadar biz yanıtlamaya çalışıyoruz. Şimdi söyleyeceklerim bu kadar. Herkese hayırlı günler. Allah'a emanet.